Hani bir dert vardır, tarif edemezsin, anlatamazsın, ağlayamazsın, yapamazsın işte, bir lisan olup da dile gelemezsin. Issız sokaklar yoldaşın olur mesela, gecenin en zifiri anı, yastığın, yorganın, öyle boylu boyunca uzanan yollar yoldaşın olur. Zaten kime neyi nasıl anlatasın ki? Derdini mi, çıkmazlarını mı, hasretini mi, neyi anlatasın ki? Gecenin bir yarısından kimse duymadan, kimse görmeden hıçkıra hıçkıra anlatırsın yastığına, yorganına. Kalabalıklar arasında yolları anlatırsın nereye gittiğini dahi bilmeden. Ben dersin, sol yanım dersin, derdim, hasretim dersin, gerisine dönmez dilin. Hangi kalem yazar ki kaderin sana yazdığını? Hangi lisan anlatır? Hangi harf anlam katar ki içindeki yangına? Derdim, yürek sızım, hasretim. Hangi merhem ilaçtır ki sana henüz bulunmamış? Hangi çaredir ki sana bir türlü uğramamış?
دلت بدون اون گرفته گریه کن، تو دلتنگی نیست کنارت، گریه کن، گریه کن واسه عشقی که باختی.